Bence en ilgi çekici olan altın. Ejderhaların nefesiyle eritilirmiş.
<laughs> Saçmalama Fatih. Alev püskürten ejderhalar yok. Bunu sen de biliyorsun. Altın madenden çıkartılır.
Öyle mi? Peki sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Tabii ki öğrencisi olduğumuz alan sayesinde.
Oo, oo.
Fatih, bu hangi maden olabilir acaba?
Değerli bir taş olabilir mi?
Bilmiyorum ama bilen birini tanıyorum. Amcam maden teknikeridir.
Maden teknikeri mi?
Evet, bana maden teknolojileri alanını sevdiren kendisidir. Ayrıca madenlerin ülkeler için ne kadar önemli olduğunu da anlattı.
Önemli mi?
Şöyle ki, madenler bir ülkenin doğal kaynaklarıdır. Doğal kaynaklarını etkin bir biçimde kullanan gelişmiş ülkeler, var olan ekonomik güçlerini büyük anlamda buna borçludur. Yalnızca bununla da değil. Ayrıca kırsal bölgelerde yapıldığı için kendi bulunduğu bölgeyi de kalkındırır. Şehre göçü önler, yani maden demek hem ekonomik hem de sosyal anlamda büyük bir kalkınma demektir.
Doğru.
Bizlerse yani maden teknolojisi alanı öğrencileri bu büyük kalkınmanın en önemli yardımcılarıyız. Geleceği toprağın altından çıkartırız.
Geleceği toprağın altından çıkarırız.
Üzgünüm çocuklar. Bu değerli bir taş değil ama eminim ki sizler geleceğimizi toprağın altından çıkartacak olan madencilersiniz. Bundan çok daha değerli bir sürü maden göreceksiniz.